Kendimden bile emin değilim şu an.
Arkadaşlarımızı kaybediyoruz. Konumunuz nedir? Soluk kesen on bir. Soluk kesen on bir. Cevap ver. Durumunuz ne? Soluk kesen on bir.
Binbaşı Emin Albayrak. Burada şehit.
Kaçımız şehit, kaçımız yaralı bilmiyorum. Yalnız bir şeyden çok eminim. Çocuklar çok mücadele verdiler. Korkmadan, çekinmeden ve kendinden daha kalabalık bir düşmana karşı canla başla. Arkadaşlar, bu dağlardan bizim adımızı silmek çok zor artık. Postallarımızın değdiği yerlere vatan diye bağrımıza bastık. Dere yataklı, dere yataklarına sorarsanız anlatırlar bize. Çağlayan sular coşkuyla bu, bu kahramanlıkları konuşur size. Bize daha fazla, bize daha fazla düşünmeyin. Gerekirse hepimiz ölürüz. Belki de, belki de hepimiz öldük. Olsun. Yeter ki vatan sağ olsun.